Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere Viego'yu anlatıyorum ve Viego'yla e, derecelideki yüzde yüz win rate'imle birlikte, altı oyunda yüzde yüz win rate'imle birlikte nasıl kolayca lig kastığımdan, e, Viego'ya hangi itemler çıkılacağından, ormana nasıl döneceğinden, Viego'nun nasıl oynanması gerektiğinden kısaca çok aşırı detaylı bir Viego rehberi yapıyorum bu videoda. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi hiç bekletmeden Viego'nun yetenekleriyle başlayalım. Arkadaşlar, Viego çıkalı biraz oluyor. Ve ilk çıktığında çok daha güçlüydü. Son yamada e, güçsüzleştirildi bilmiyorum ama güçsüzleştirildi mi, yani nerf yedi mi bilmiyorum ama şu an hala aşırı derecede oynanabilir, çok kolay lig kasılabilir durumda. Viego şu an ormanın en güçlü şampiyonlarından birisi. Eğer doğru oynayabilirseniz tabii. Şimdi pasifimizle başlayalım. Hepiniz büyük ihtimalle pasifini biliyorsunuz. Viego'dan bir hasar aldıktan sonra, yani asist de olur, üç saniye içerisinde bir rakip ölürse ben gidip o rakibe dönüşebiliyorum. O rakibe dönüşürken canının belli bir miktarına kadar canımı iyileştiriyorum ve on saniye boyunca onun ulti dışındaki bütün yeteneklerini kullanıyorum. Bütün istatistiklerine ve eşyalarına sahip oluyorum. Yani direkt o şampiyona dönüşüyorum. Ayrıca ben ultimle başka bir şampiyona doğru, başka bir şampiyona değişmiş haldeyken başka bir şampiyona doğru ilerlersem ekstra hareket hızı kazanıyorum. Bu benim pasifim. Yani Viego'yu Viego yapan özelliğimiz bu. Q'muz. Q'muzun pasifi hedefin mevcut canının belli bir oranına fazladan hasar veriyorum. Yani cana oranlı fazladan hasar veriyorum. Ve e, eğer ben rakibe Q ile, W ile ya da ulti ile vurduysam rakibi işaretliyor ve o rakibe iki defa saldırıyorum. İkinci saldırım beni bir miktar iyileştiriyor. Bu Q'muzun pasifi. Pasifimiz şu. Yetenek kullandım. Üzerinde bir işaret çıktı. Vurdum. İki defa vuruyor ve ikincisi beni iyileştiriyor. Bu bizim Q'muzun pasifi arkadaşlar. Q'muzun aktifi ise şu. Böyle kılıcımı ileri doğru itiyorum ve o düzlemde olan herkese gördüğünüz gibi hasar veriyorum ve gayet de yüksek bir menzili var. Şöyle yeteneklerin hepsini de açalım. W yeteneğim. Bastığım zaman yavaşlıyorum ve güç toplamaya başlıyorum. Bu arada hareket edebiliyorum tabii. Ee, şu şekilde şu küçük menzile kadar ileri atılıyorum. Büyük menzile kadar bir sis gönderiyorum. Ee, ne kadar şarjlarsam bunu hedef o kadar değdiğinde stunlıyor. Görüyorsunuz. W'm benim stun atıyor. Şöyle çok yakından W basarsam ee, küçük bir ileri atılmadan sonra yine stunlıyor. Fakat buradaki tek fark stunların süresi oluyor. Ben ne kadar şarjlarsam W'yu o kadar çok stunlıyor. Bas çek yaptığımda hemen böyle ileri atılıyorum ve şöyle rakipleri küçük kısa süreliğine bir sersemletiyorum. Stun atıyorum. Ayrıyetten yine üzerindeki pasif işaretimiz de çıkıyor W ile birlikte.
E yeteneğim. E yeteneğim şöyle bir yetenek. Bu alan içerisinde ben kamuflaja bürünüyorum. Rakipler şu an beni görmüyor ama çok yakınlarına gidersem rakipler beni görüyor. Ve ben E yeteneğinin içerisindeyken ekstra hareket hızı ve saldırı hızı kazanıyorum. Buradan da detayları okuyabilirsiniz. Peki E yeteneğim normalde bu şekilde bir yetenek. Fakat ben E yeteneğimi bir duvara değdirirsem bu sefer o duvarı kaplıyor ve bayağı uzun bir menzile kadar bu duvardan her yere gidiyor. Ve ben bu alan içerisinde yine aynı şekilde görünmez olarak devam edebiliyorum ve dediğim gibi hareket hızı ve saldırı hızı kazanıyorum. E yeteneğimle birlikte çok kolay e, yer değiştirebilip görünmez olabiliyorum. Ve ulti yeteneğim. Ulti yeteneğim şu şekilde, gördüğünüz gibi Pyke'ın ultisine benzer. Bu alan içerisinde bir yere ulti atıyorum. Alan hasarı veriyorum. Şu yuvarlak kadar ve oraya ışınlanıyorum. Bu yüzden ultinizi hem kaçmak için hem yakalamak için hem de rakipleri katletmek adına kullanabilirsiniz. Ultimiz rakiplerin eksik canına oranla daha fazla vuruyor ve en eksik canlı olan rakibe saldırıp diğer rakipleri eğer şu şekilde bir aradaysa diğer rakipleri etrafa savuruyor ve onları kısa süreliğine yüzde doksan dokuz yani çok büyük bir yavaşlatma etkisine maruz bırakıyor. Mesela ben şu an kuklaların birine vuruyorum ve canını azaltıyorum. Eğer ultimi bu noktaya atarsam gördünüz sadece buna vuruyor. Çünkü canı en eksik olan bu. Şuraya atarsam mesela rakipleri savuruyor. Benim e, vurmak istediğim rakibe vurduktan sonra geri kalan rakipleri savuruyor. Ultim de bu şekilde. Ayrıca ulti ile şöyle şeyler de yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi ultiye ışınlandığınız için ultinin kaçmak için kullanabilirsiniz veya kovalamak için kullanabilirsiniz. Ultiniz şu şekilde duvarlardan vesaire geçebiliyor. Ve ulti atarken durdurulamaz oluyorsunuz. Yani size Morgana Q'su falan bile gelse ulti atarken siz o ultiyi atıyorsunuz. Evet, yetenekleri e, Viego'nun genel olarak bu şekilde. Şimdi hemen size itemlerini göstereyim. Öncelikle orman dönerken kırmızıyla başlıyorsunuz. Şundan alacağız. Orman dönerken kırmızıyla başlıyorsunuz. Öncelikle buradan şu şekil bir başlangıç yapıyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle kırmızı çarp ve doldurulabilir iksir alıyorsunuz. Neden kırmızı çarp? Çünkü karşınızdaki rakiplerle birebir atacak seviyede değil. Kesinlikle Viego early'de çok zayıf. Kırmızı çarp alarak bunu bir nebze olsun ee, kendi lehimize çevirebiliyoruz. Çünkü kırmızı çarp yaptığımız zaman rakipten alınan canı şey hasarı azaltıyor. Q açıyorsunuz, kırmızıdan başlıyorsunuz. Burada kırmızıyı kesiyorsunuz. Kırmızıyı kestikten sonra buraya geliyorsunuz. Burada E açıyorsunuz. E açtıktan sonra rakiplerin sizi görmemesi adına şu şekil bir E kullanmanız lazım ki hem siz burada fightlayabilin rahatça hem de rakipler sizin nerede olduğunuzu görmesin. Q'yu herkese değdirdikten sonra bütün minyonlara yavaş yavaş vuruyorsunuz.
Bütün küçüklere vuruyorsunuz. Hem can yeniliyorsunuz hem de hepsini temizlemiş oluyorsunuz. Buradan hemen kurtlara geçiyorsunuz. İsterseniz kurtlarda şu şekil kullanıp bütün alanı kaplayabilirsiniz. Çünkü zaten sizin ormanın içi. Daha sonrasından buradan maviye geçiyorsunuz. Maviye alıyorsunuz. Ve Yampiri'ye çok az bir süre kalmış oluyor. İsterseniz burada sağa sola şöyle bir görünebilirsiniz. Ya da burada direkt gelip Yampiri'yi alabilirsiniz. Zaten üç level oluyorsunuz. W ile Yampiri'yi sersemletip Yampiri'yi kestikten sonra işte kurbanınıza dönebilirsiniz. Karşı ormana girebilirsiniz. Ya da burada mid lane'e veya soloya baskın atabilirsiniz. Genel olarak ben bu şekilde oynuyorum ve şu an e, dediğim gibi yüzde yüz win rate'e sahibim. Çok kolay lig atlayabilirsiniz Viego ile çünkü aşırı kolay e, ejderha vesaire yapabiliyor. Şimdi tekrar buraya dönelim. Siz belli bir orman döndükten sonra ve bir kill aldıktan sonra yaklaşık bin üç yüz lira biriktirdiğinizde ilk olarak şu itemi alıyorsunuz ve yaklaşık dört ila beş levelken burada gidip ejderi bir level, e, ejderi bire birde kesebiliyorsunuz. Eğer kimse gelmezse tabii ki. Burada e, karşı ormanı kontrol edip dakika dört, beş, altı gibi ejderi şu itemi aldıktan sonra çok rahat kesebiliyorsunuz. Daha sonrasında gidişat tamamen size kalmış. Baron'la bir, Baron'u bir versus birde kesebilirsiniz. Yani Baron'u tek başınıza alabilirsiniz. Vadinin alametini tek başınıza kesersiniz. Ejderleri tek başınıza alırsınız. Full build şudur. E, bu itemi çıktıktan sonra hemen bu itemi çıkın. Bu itemi çıkmadan önce ayakkabı alabilirsiniz. Fakat bu itemi çıkmadan sakın ayakkabıyı bitirmeyin. Çünkü çok gecikirsiniz bu iteme. Bu itemi çıkıyorsunuz. Daha sonrasında bu itemi çıkıyorsunuz. O zamana kadar zaten çarpınız burada kırmızıya dönüşüyor. Bundan bir sonraki item e, burada direkt tahsildar çekiyorsunuz. Daha sonrasında burada tahsiller aldıktan sonra karşıda can çeken çoksa ya da can işte Vladimir, Darius gibi rakipler varsa burada hemen celladın çağrısı alıyorsunuz. Daha sonrasında burada mahvolmuş kralın kılıcı alıyorsunuz. Bu itemi bitirmeden şunu satıp e, burada ebedi alıyorsunuz. Daha sonrasında şu itemi bitirebilirsiniz. Şimdi tahsildar burada çok öne geçtiyseniz tavsiye ederim. Çok öne geçmediyseniz şöyle bir şey yapmanız lazım. Bunu aldınız, bunu aldınız. Daha sonrasında buradan direkt mahvolmuş kralın kılıcına gitmeniz lazım. Çünkü tahsildar sizin işlerinizi sıkıntıya sokabilir eğer çok kasmadıysanız. Daha sonrasında buradan celladın çağrısı alıyorsunuz. Dediğim gibi yine şunları satıyorsunuz belli bir miktar sonra bunu bitirmeden ebedi çıkıyorsunuz. Kana susamış çıkıyorsunuz. Daha sonrasında bunu bitirebilirsiniz. Bu şekil full item oluyorsunuz ki bu da gerçekten aşırı fazla hasar çıkarıyor. Çünkü siz şu itemi aldıktan sonra Q atıyorum ve iki defa vurma hakkım var. Her üçüncü vuruşta bir benim Kraken katilim tetikleniyor ve onun yanında hemen benim mahvolmuşum tetikleniyor. Yani bayağı güçlü bir hale bürünüyorum. Genel olarak Viego'nun oynayışı e, bu şekilde. Bu şekilde bir build yapıyorsunuz. Yetenekleri önce Q fullüyorsunuz, sonra W fullüyorsunuz ama ormanda dönerken Q açıyorsunuz, E açıyorsunuz, sonra W açıyorsunuz, sonra Q, sonra W fullüyorsunuz. Orman rotasını gösterdim, alacağınız itemleri gösterdim. Ejderi tahmini yapmanız gereken zaman ve eşyayı gösterdim. Şimdi oyun içerisinde bir de oynayışımı göstereyim ve tam olarak Viego rehberini tamamlayalım. Hemen size şöyle rünlerimi göstereyim. Ee, Viego'ya kesinlikle yenilmez giriyorsunuz. Çünkü Viego tamamen bir düz vuruş şampiyonu olarak oynayacağız. Viego'nun şu son zamanlarda çok fazla build'i ortaya çıktı. Fakat benim kullandığım build en fazla bence karakterin kendini gösterebildiği build'lerden birisi. Viego kesinlikle assassinlere karşı aşırı güçsüz. Orman oynuyorsanız eğer Viego'yu, ki büyük ihtimalle orman oynayacaksınız, kesinlikle Kha'Zix banlamanızı öneririm. Ee, Viego'ya karşı çok güçlü olan Kha'Zix çok güçlü. Hecarim bayağı güçlü. Kayn e, ve Jarvan. Bunlar gerçekten Viego'ya karşı güçlü. Birebir de özellikle Kha'Zix'i kesinlikle banlamanızı tavsiye ederim. Çünkü e, direkt counterlıyor Viego'yu. Karşıya şöyle bakınca üç yüz K Morde var, iki yüz elli K Katarina var. Bunlar canımızı sıkabilir. Bizde de yaklaşık üç yüz K bir Kai'Sa var ama şöyle takımlara bakınca Viego için sıkıntı oluşturabilecek bir takım değil. Karşıda sadece Master ve Katarina bizi kovalayabilir. Belli bir noktada bize e, çok yakından hasar verebilir. Onun dışında bizim takımımız da gayet dengeli. Karşı takım da açıkçası bize karşı eğer çok öne geçersek gayet güçsüz oldu. Viego early'de çok güçsüz ve eğer early'de kasamazsanız toplaması da gerçekten zor. En küçük bir hatanızda e, çok rahat cezalandırılabiliyorsunuz. Atıyorum kırmızıda ya da mavide ya da yampirde bir kere öldünüz mü ve karşı orman sizin ormanınıza girmeye başladı mı? Eğer siz kontrol edemezseniz bu böyle devam ediyor ve hiçbir şekilde toplama ihtimaliniz olmuyor eğer kill vesaire çıkaramazsanız. Yani çok kolay cezalandırılabiliyor Viego. Zaten item olarak hiçbir şekilde e, büyü direnci vesaire de almayacağımız için eğer doğru oynamazsak çok kolay geriye düşebiliyorsunuz. Yani çok riskli. Ama doğru oynarsanız da potansiyeli aşırı yüksek. Dediğim gibi tek başına baron alabiliyorsunuz Viego ile birlikte. Yaklaşık üçüncü itemde falan. Kraken katil çıkıyorsunuz. Savaşçı çizmeleri mahvolmuş çıktıktan sonra rahat bir şekilde baron alabilirsiniz. Şuraları şimdilik kontrol edelim.
Hemen yeteneğimi açmıyorum. Kaçmak için W kullanabilirsiniz. O küçük bir ileri atılması sizin gerçekten çok işinize yarar. Yakalamak için de W kullanabilirsiniz. Kaçmak için de yakalamak için de E'yi kullanabilirsiniz. Kaçmak için de yakalamak için de ultiyi kullanabilirsiniz. Bu yüzden Viego'nun yetenek kiti şu an bence en ideal yetenek kitlerinden birisi.
Yolumuzu aydınlatan bir yıldız gibiydi. Onsuz sadece karanlık.
Kırmızıdan hemen başlayalım. Her ikinci vuruşta bizim ekstra can çekmemiz orman dönmemizi gerçekten aşırı kolaylaştırıyor. Bu yüzden çok kolay toplu kampları temizleyebildiğimiz için çok rahat öne geçiyoruz. Mesela şurada bir tane Q atacağım. Daha sonrasında küçüklere vuracağım. Her ikinci vuruşunda ekstra can çektiğim için buraya da çarp atıyorum ayrıyetten. Bunu söylememiş olabilirim bir önceki şeyde, seansta, antrenman modunda. Çok kolay can çekip orman dönebiliyorum. Şimdi canım burada hala full. Tekrar şuraya gidiyorum. Bütün bunları temizleyeceğim şimdi. Bir taraftan da bütün lane'lerin durumunu kontrol ediyorum. Çünkü çok rahat üç level olacağım. Solo'ya gidilebilir. Bot lane'imiz şu an sonuna kadar itti. Şu şekilde aim'e atıyorum ki rakip beni görmesin. Çünkü buradan dışarıya açılıyor burası. Eğer bu taraflara yakın bir yerde oynuyorsa beni görmesin. Potlarımdan birini burada basıyorum. Canım çok aşağılara inmesin diye. Burada zaten üç oldum. Şimdi
Kara sis benden gel git.
Yampiri halen çıkmadı. Şu hemen şunu alalım.
Ama şimdi
Bayağı hızlı döndük. Şuraya bir E atabilirim. Çarpımı da buraya kullanacağım. Güzel. Şimdi Gromp'u temizledim. üç level oldum. Üzerimde kırmızım var, mavim var ve Yampiri çıktı. Şimdi şunu hemen keselim. Şöyle yukarı doğru keseceğim ki hafiften Morde'ye doğru gidelim. Çünkü bizim yolumuz oraya gidiyor. Tamamdır. Bunu da aldım. Şu an dört levelim. Karşıda Master var. Tutuşturu var. O yüzden şöyle bir bakacağım sadece ne durumda. Kuşlarını almış. Aşağıda. Tamam.
peşinde olduğum güzellik uğruna
Onu aşağıda gördüm. Hemen burada geliyorum buraya, kırmızısını almamış diyecektim ama herhalde kırmızısını bayağı başta almış olsa gerek. Burada beni gördüler. Şunları bir alalım. O da büyük ihtimalle zaten benim ormanıma girecektir.
Beni gördükleri için hemen W'mu kullanıyorum. Yukarıda minyonlara görüktük. Şöyle buradan hemen mid lane'e doğru inebilirim. Master bana doğru geliyor. Şuradan gideceğim. Bir tane potumuzu da basalım.
Güçlerim dünyayı kasıp kavuracak.
Şuraya da totemimi bırakıyorum. Tamam. Gayet güzel sıçrasını aldı. Sıçra atabilirdim. O da sıçra attı. O yüzden bir şey yapmıyorum. Şimdi Master en son buralardaydı. Hala burada.
Isolde benim her şeyim.
Arkasından geleceğim ama yetişemeyebilirim.
Ve mahvolmuş kral doğdu.
Çok güzel. Çok güzel gittik. Şunu da şöyle alalım. Çok güzel takipledik.
Zalimdir. Yine de galip gelir.
Ve karşılığını aldık burada.
Hemen dönerim. Şeye bakacağım.
Sett bana W'suyla o zamanı kazandırdı. Burada gayet iyi iş yaptı. Biz de hemen yetiştik. Çok güzel. Şu an istediğim bir başlangıç şeyine sahip oldum.
Ama ben
Genelde dediğim gibi bir kill aldığınız zaman hemen bu itemi alabiliyorsunuz. Yaklaşık şuraları falan temizledikten sonrasında. Üstüne bir de çizme aldık. Çok rahat. Bu çizmeyi hemen tamamlamayacağız. İlk önce şunu tamamlayacağız. Daha sonrasında çizmeye gideceğiz. Şimdi ejdere doğru gidiyorum. Dakika beş civarı. Master'la birebir de e, her türlü fightlarım. Öncesinde şurayı hemen bir alalım. Hatta buraya çarpım bile kullanırım. Çünkü ikinci çarpım geliyor. Ortadaki Yampiri'yi de hala almadıysa alırız. Almış. Şuraya bir baskına gidebilirim.
zaten bir canavar. Herkese
Q'sunu bekletiyor.
Bir rakip katledildi.
Güzel oynadı aslında. Q'sunu beklettiğini biliyordum.
Tek çaresi var.
Q'mu dodge'layacağını da biliyordum. Ama kendi Q'sunu beni öldürmek için beklettiğini bilmiyordum. Öyle yapıyormuş. Burada güzel oynadı. Yenilmez aldığımız için uzun süreli fight'ları seviyoruz ve bizim orada canımızı kurtaran yenilmez oldu. Ve şu an görüyorsunuz Ejder'le çarpatmayacağım. Ejder'e girdim. Canımı fullledim neredeyse.
Yani canımı bayağı doldurdum. Tamamen bizim Q'muzun pasifiyle olan bir şey. Ejder'in birini aldık. Bayağı erken dakikalarda. Bu böyle devam ederse çok rahat oyunu kazanma potansiyeline dönüşüyor. Şimdi benim burada normalde sağ solu ganklemem lazım ama şu an koridorlarımız gayet iyi safhada. Yani midimiz itmiş, solomuz kesti, bot lane'imizde kimse görünmüyor. O yüzden orman temizlemeye burada ben devam ediyorum. Şimdi Katarina'da Master'da eğer kasarlarsa gerçekten bizim canımızı çok sıkacak tipten karakterler. O yüzden onlara karşı biraz daha doğru oynamamız lazım. Çok güzel. Burada alamet çıkar çıkmaz alacağım. Önce bir maviyi alalım. Sonra alameti alalım. Master Yi'yi nerede görmüyorum ama şu an beni kesemeyecek durumda. Çünkü üzerimde şu an kırmızı buff var. Maviyi aldım. yedi level oldum. Master büyük ihtimal altı level falandır. Hata yapmış. O buraya dalmış. Q atmasını beklerdim ama Q'sunu sanırım kullanmış. Güzel. Biz de burada <laughs> alameti çok kolay bir şekilde aldık. Bizim işimizi bayağı kolaylaştırdı. Bu arada ulti attıktan sonra eğer bir rakibin içerisine girerseniz ultinizi tekrar atabiliyorsunuz. Yani ben Master'ı öldürmek için ulti attım. Master'ı öldürmek için ulti attım. Daha sonrasında Master'ı öldürdüm. Master'ın bedenine girdiğimde tekrar ulti atabiliyorum. Bu da buraya hemen açtım. Çünkü bize bir şey yapamayacak bu arkadaş. Burayı rahat bir şekilde alırız. E'm saldırı hızı verdiği için burada E'yi de açıyorum. Buraya bayağı vuralım. Şu an dakika on civarı ve açtım buradan. Kırmızı çarpım da var. Bana hasar veremeyecektir. Dakika on civarı mid lane kulesini bayağı indirdik. Hiç bekletmek istemedim vadinin alametini. Çünkü Viego'yla baskıyı tamamen kurmanız lazım. Eğer onlar kurarsa işler gerçekten çok zorlaşıyor. Orman temizlemekten yana da hiç geri düşmüyorum bu arada. Görüyorsunuz sürekli kampları alıyorum ve şu an Master'ın aşırı önündeyim. kırk sekize altmış dört. O alamette zaten büyük ihtimalle oyunu kaybetti. Yaptığı çok yanlış bir hataydı. Görüş almadan bir şeylere girişti. Master yukarı ormanda. O yüzden ben şu an kendi ormanına giriyorum ki buraları tüm temizlemiş.
Şunu kıralım. Bu arada Viego ile kesinlikle çok az görünmeniz lazım karşı rakibe. Hatta neredeyse hiç görünmemeniz lazım ki sizin nerede olduğunuzu, hangi seviyede olduğunuzu, neler yaptığınızı görmesinler. Çok güzel. Çok güzel. Rakibin arkasına geçtim ki eğer tüylerini çekerse e, şey yapmayalım, ölmeyelim. Burada hemen şuraya gideyim. Ultimi kullanamadım. Neyse, burada base atalım. Ultimiz bitti. O rakibe dönüştükten sonra o rakibe dönüşmem bitmeden, yani tekrar kendi vücuduma dönmeden ultimi kullanabiliyorum. Burada şu an aşırı güçlüyüm. Gördüğünüz gibi Kraken katilim bitti. Dakika on bir, iki sıfır dört oynuyoruz. Bota gank attık. Solo'ya gank attık. Vadinin alametini aldık. Ejderi aldık. Şu an tekrar ejderi alacağım. Masters'a oyundan tamamen düştü. Burada Kha'Zix, Kayn gibi birebir güçlü olan şampiyonlarsa Viego'ya karşı early'de aşırı güçlü oldukları için genelde banlamanız gereken ya da eğer onlara karşı oynuyorsanız kesinlikle fightlamamanız gereken rakipler. Çünkü sizi çok rahat kesiyorlar.
Bir zamanlar güzeldik.
Burada önce Master kessek daha iyi olur. Ya da buraya direkt girebiliriz. Çok güçlüyüm çünkü. Bu ejderi hemen eriteceğiz. Şimdi fight diyebiliriz. Ama hepsi çıktı tabi. Solomuz bayağı yarıyor set. Burada kırmızıya gireceğim. Herhalde Katarina onları kesemez. Çünkü şu an üzerinde kill yok. Çok da geri düşmüş.
Acın benimkiyle
Tamamdır. Burada şeyi gördüğüm gibi direkt daldım. Başka bir rakibin vücuduna girdikten sonra ultinizi tekrar kullanabildiğiniz için çok rahat yer değiştirebiliyorsunuz. Twitch'in Q'su ile birlikte hareket hızı kazandık. Set yok ediyor. Ulti ile direkt Xayah'da aldım. Burada eğer ulti ile öldüremeyeceğinizi biliyorsanız öldürmeyin. Sadece hasar vermek adına kullanabilirsiniz. Şuna bir yardım edelim. Kaçmasaydı onu da keserdik. <laughs> Güzel. Burada Sett'in base atmasına bile gerek kalmadı. Sanırım Morde'de A F bıraktı. Adamın yaptığı hoş bir şey değil. Sadece biz bir kere gittik ki onda da zaten şey vardı. Master vardı. Kaybettiler ya ikiye ikiyi. Sanırım çok ama çok kısa bir oyun olacak. on beş dakikada şu an her şeyi bitirdik sayılır. Buradan vadinin alametini alırım. Kırmızısı varsa tabii. Önce kırmızısını alıp sonra alameti alırız. Kırmızısı yok. Direkt alamete giriyorum. Buradan oyunu da bitiririz büyük ihtimalle. Gördüğünüz gibi early'de geri düşmediğimiz sürece ve ejderleri doğru yapabildiğimiz sürece aşırı güçlüyüz. Ve doğru karakterleri banladığınız sürece genelde bu böyle gidiyor. Ya da karşınızda gerçekten sizi çok darlayan bir şampiyon olması lazım. Veya toplu oynamaları lazım. Atıyorum Master'ın işte Katarina ile birlikte oynayıp sürekli benim ormanıma girmesi veya beni darlaması lazım ki ben öyle de kolay kolay kasamayayım. Onun dışında eğer kendi seyrimize bırakılırsak ormanı çok rahat dönebildiğimiz için geri kalan işleri de çok rahat yapabiliyoruz. Şöyle hız kazanalım. Şuraya alameti açalım. Arkadan büyük minyonlar geliyor zaten. Alameti açacağım ama üç saniyesi var. Şunu açalım. Şunları atalım. Ultimizi de şöyle kullanalım. Zaten kullanmıştık. O yüzden dönüştükten sonra tekrar sıfırlanmıyor. Çok kısa ve öz bir maç oldu. Güzel, son kill de biz aldık. İki alamet aldık on beş dakikada. iki ejder aldık on beş dakikada. Alamet kendinden geçti zaten. Şu an bütün şeyi turluyor.
Bu şekilde harbiden <laughs> kendini geçti. Bu şekildeydi arkadaşlar. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Viego nasıl oynanır elimden geldiğince bunu anlatmaya çalıştım ve detaylarıyla vermeye çalıştım. Hem yeteneklerinden hem orman dönmesinden vesaire falan her şeyinden bahsettiğim bir video oldu. Teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın ve sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.